Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vemps, Vemps, Rusya Süper Kupası'nda Zenit ile C S K A Moskova karşı karşıya geliyor. Son hazırlık maçında Fenerbahçe ile sıfır sıfır berabere kalan Zenit sezona kupayla başlama peşinde. Geçen sezonu en yakın rakibi C S K A Moskova'nın on iki puan üzerinde bitiren Zenit'in sezona da iyi başlamasını bekliyorum. Yine de final olduğu için kolay bir maç olmayacak, sonuçta maçın sonunda kupa sahibini bekliyor. Daha dengeli ve kısır bir maç bekliyorum. Taraf bahisi olarak ilk yarı beraberlik seçimi denenebilir. iki, beş alt bir nokta altmış dört. on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.